Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bu küçük bir pırasa fidesi. Pırasa fidelerini Temmuz ayının on beşine kadar Sakarya bölgesinde ekiyoruz. Ticari ekenler daha erken de davranabilirler. Ben biliyorsunuz hobi amaçlı kendime kadar ekiyorum. En çok da pırasa ekmemin sebebi pırasa böreğini çok seviyorum. Yine domates fidelerini eker gibi ıslak bir toprakta şöyle çubukla bir çukur açıyoruz. O çukura pırasayı gömüyoruz. Ve üzerine can suyu veriyoruz. Ticari ekiyorsanız eğer pırasayı sık sık sulayacaksınız. Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında büyüteceksiniz. Ekim'de de hasat edeceksiniz. Hatta Eylül'de hasat edenler bile var. Ama benim gibi ben daha Eylül'de yaz sebzeleri yiyorum. Patlıcan, dolma biberi, işte taze fasulye. Pırasa yiyemem kış sebzesi hemen derseniz, ben çünkü yiyemiyorum. Daha Eylül, Ekim'de devam etmek istiyorum yaz sebzelerine. İstiyorum ki ben bunu kışın yiyeyim. O yüzden çok fazla pırasalara iyi bakmıyorum. <laughs> Pırasalarda e, Aralık, Ocak ayı gibi tam yenecek kıvama geliyorlar. Bir de pırasa fidesi arkadaşlar aynı soğan gibi çok rahat büyüyebilen, çok fazla zahmet istemeyen, kendi kendine çok rahat tutunan, canlı kalmaya adapte olmuş bir bitki. E, diğer bitkiler biraz daha nazik biliyorsunuz ama e, pırasa öyle değil. Hemen e, tutunuyor. Soğan biliyorsunuz topraksız bile tutunuyor, filiz çıkartıyor. Pırasaya toprak lazım ama kolay kolay ölmeyen, çabuk gelişen bir e, fide kendisi. Arkadaşlar Kasım ayında büyümüş pırasalardan örnekler bu şekilde. Ben şimdi bunları çapalarsam daha hızlı büyüyecekler ama çapalamak istemiyorum. Geçen sene kar zamanında topladım. Karda bile hiçbir şey olmuyor bu sebzelere. Dediğim gibi çok iyi tutunabilen sebzeler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla mutlu günler dilerim.